Merhaba, bugün hava güzel olduğu için balkona çekim yapmayı tercih ettim. Burada görmüş olduğunuz telgraf çiçeğimizi suda köklendirme yaparak toprağa dikimini gerçekleştireceğiz. Bu telgraf çiçeğini yaklaşık olarak 2 hafta önce bir fotoğrafta paylaşmıştım. Hasta olan bir telgraf çiçeklerimin uçlarındaki dalları keserek ben bunları suya koydum ve 2 hafta boyunca beklettim. Suyunu da yaklaşık olarak 3-4 günde bir değiştirerek köklendirmelerini sağlamış oldum. Şöyle göstereyim size. Burada görmüş olduğunuz gibi köklerimiz gayet güzel uzamışlar. Bunları toprakla birleştirdikten sonra gayet güzel büyümelerini sağlayacaktırlar. Şöyle göstereyim tek tek. Bayağı uzun uzun kökleri oluşmuş. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi biz bunları tek tek toprakla buluşturacağız. Daha önceden benim telgraf çiçeğimi dikmiş olduğum bir saksı vardı. Bu yaklaşık olarak 2-3 aydır zaten bu şekilde büyümeye devam ediyor. Bunun saksının etrafı boş olduğu için, bu toprak boş olduğu için ben geri kalanları buraya dikerek bunu böyle büyük görselini zenginleştirmek istiyorum. Toprak tercihimiz de genellikle bizim geçirgen, torflu ya da kumlu toprakları tercih edebilirsiniz. Önemli olan geçirgen bir yapıya sahip olmasıdır ve saksımızın, şöyle göstereyim, altının kesinlikle delik olması önemlidir. Ben bunu birkaç defa tekrarlıyorum. Saksının drenajı ne kadar iyi olur, toprağın drenajı ne kadar iyi olursa bitkimiz o kadar sağlıklı olur. Çünkü toprağa fazla su vermiş olabilirsiniz. Bu suyu aşağıya salarak köklerinin çürümesini engelleyecektir bu saksılar. Şimdi bunları böyle küçük küreklerimizle şöyle birazcık derinleştiriyoruz ve tek tek bütün çiçeklerimizi, bütün dallarımızı buraya dikiyoruz. Evet, bütün, bütün dallarımızı buraya diktik. Şöyle göstereyim. Burada böyle kurumuş olan yapraklarımızı bitkiden arındırıyoruz. Bakıyoruz. Gayet sağlam, tamamdır. Bütün dallarımızı saksımıza diktik. Şu suyun içinde kalan şu küçük dallarımızı da alalım. Yapraklarımızı da alalım. Evet, bu suyu zaten ben 2 gün önce değiştirmiştim. Bunu tekrardan bu saksımıza dökebiliriz. Sulama sularımıza dikkat edeceğimiz en büyük özellik suyun dinlenmiş olmasıdır. Mümkün olduğunca direkt musluktan akan suyu bitkimize dökmememiz gerekiyor. Birkaç saat öncesinden alıp bunu dinlendirerek bitkilerinize verebilirsiniz. Ne çok soğuk olmasına ne de çok sıcak olmamasına dikkat edin. Bunlar önemlidir bitkiler açısından. Evet, bunları koyduk, suyumuzu da verdik. Bunu haftada bir defa yapraklarının nemi için Fıs fısla şu şekilde yapraklarınızı sulamanızda fayda vardır. Çünkü artık sıcaklar başladı. Sıcaklar başladığı için yapraklarımız daha çok böyle neme ihtiyaç duyuyor. Çok fazla buharlaşma olduğu için. Evet, bunu da yaptık. Sulamamızı da haftada bir ya da haftada iki kere konumuna göre, sıcaklığına göre değişir tabii ki de bu. Ben haftada 2 defa sulamasını gerçekleştiriyorum. Ve belirttiğim gibi bu bitkinin istemiş olduğu ortamlarda bitkimize bakıyorum. Direkt güneş almayan, havadar ama böyle gün ışığında güzel alan yerlerde bakmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü o zaman yapraklarımız çok güneş aldığı zaman sararmalara neden oluyor. Bitkimiz kurumaya başlıyor. O yüzden biz bunu mümkün olduğunca bunun istemiş olduğu bir şekilde aydınlık ortama ve direkt güneş almayan ortama yerleştireceğiz. Evet, bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.